Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedimize balon şakası yapacağız.
Kedinin adı ne?
Çiko.
He.
Kedimin adı Çiko.
Yap bakalım. Cinsi ne kedinin?
Aa, British Shorthair bu arada. Çok uysal ya kediler. Alabilirsiniz bakın.
Hadi yap bakalım.
Söyleyeyim. Köpek almayın. Onun dışarıda yapması gerek. Yapıyoruz arkadaşlar.
Güzel bir balon yap. Hadi çok yap.
Çok
Şaşırıyor balonları görünce değil mi Emir?
Evet.
Bir anda yok olması ona ilginç geliyor.
Ha bak.
Bir kere ben yapabilir miyim? Çok iyi yaptın. Oo, müthiş.
Tuttum.
Ne kadar büyük.
Merak etme, daha büyüğü var.
E hadi gönder balonu da Çiko'nun ilgisini çekecek mi ona bakalım.
Şunu birazcık içine sokmak zor. Oy! Çok büyük oldu değil mi?
Dur bakalım patlamadı ne tepki verecek. <laughs> Melül melül bakıyor.
Bak bak. <laughs>
Bir kere ben yapacağım ver.
Arkadaşlar valla. Arkadaşlar bakın. <laughs>
Bir daha bir daha yapacağım.
Az oldu diye değil mi? Ah! Valla bunlar, bunları kumaşla tutabilirsiniz.
Al. Al sen yap artık.
Bu arada siz bu balonları kumaşla tutabilirsiniz.
Kumaş mı?
Evet, kumaş eldivenle.
Öyle mi tutuluyor mu?
Evet, tutuluyor.
Hadi yap bakalım Çiko'ya doğru.
Çiko bak. <laughs>
Küçük bir balon gitti.
Şimdi de büyük.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Dikkat et dökülmesin içindeki sıvı.
Tamam. Çikoyalar ölebilir kediniz öyle yaparsanız.
Evet, kimyasal olabilir içinde.
Tabii ki kimyasal var baba. Ne var söyleyeyim mi? Deterjan ve sıvı sabun ve su var.
Hı hı.
Ben biliyorum. Öyle biliyorum. Vallahi
Hadi yap bakalım Çiko'ya doğru.
içinde kaldı.
Çiko? Çiko bu balonlar ne ya?
<laughs> Bak. Ama içinde kaldığında bak ben, ben böyle yaptım.
Evet, teknik bir aksaklık oldu.
Evet arkadaşlar.
Sapı koptu.
Evet, sapı koptu. Biz de sapını
İçine kaçtı. Biz de sapından çıkardık şimdi.
şurada.
Balon yapmaya devam ediyoruz. Bakalım Çiko ne tepki verecek.
Arkadaşlar olmuyor nedense.
Ne oldu acaba? Yap bakalım hadi Çiko yaklaşmışken. Çiko!
Sıvısı mı bitti Emir?
Yok.
Yap bakalım hadi.
Değişik oluyor. Ben ilk defa böyle olduğunu görüyorum.
Sıvı etkisini kaybetti galiba Emir.
Sanırım. Arkadaşlar. Aa!
İşte oldu.
Oo arkadaşlar. <laughs> Patladı. Çiko gördün mü? Kedimizin adı Çikolata.
Tamam hadi videonun sonuna geldik. Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay.
Bildirimleri açsınlar mı?
Aa, bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada. Sizi seviyorum.
Çiko sen de bay bay de. Çiko. Minnoşum.